Oda Başkanı Seyit Sami Karyağdı'yı kürsüye davet ediyorum.
Gözünü severim ben senin ya.
Çok kızdı şu an. Hadi bakalım. Gel kızım. Orayı ne zaman öldürdün? Tamam.
Şöyle yaptık. Çok şey yok ya, tırmalama.
Tamam,
Teşekkürler. Sağ olun.
Dünya Veteriner Hekimler Günü kapsamındaki bir organizasyonumuz olan Kedi Güzellik Yarışmamızın sonuçlarını açıklayacağım. En bakımlı kedi üçüncümüz Aslan Pat üç numarayla Zafer İşeri. İkincimiz Şeftali Özgür Alparslan. En bakımlı kedi birincimiz Şila Feyza Gökçe. En süslü kedi kategorimiz Patik. Üçüncümüz Patik. En süslü kedi ikincimiz Lili Nur Türker. En süslü kedi birincimiz Salem Songül Ekici. Evet, onları Şila. En süslü kedi üçüncümüz
Bu ikinci.
Şila ile beraber bugün bir anı olması için böyle bir ortama katıldık. Gönlümüzün birincisi zaten kendisi. Yıldır bizim de ama onun öncesinde e, bir altı yıllık kedi geçmişimiz var. Onun haricinde farklı evcil hayvanlarımız da var zaten. E, Kedimizin cinsi İran kedisi ve Blue Point karışımı kırma bir kedi. üç yaşına girecek Kasım ayında kendisi de. Uzun zamandır burada olduğumuz için biraz stres oldu sadece. O yüzden birazcık sinirli davranıyor. Çok uykucu bir kedi kendisi.
Kameranın
Tamam.